Evet, yeniden birlikteyiz. Umarım keyifler yerindedir. Bugün güzel bir konuyla karşınızdayım. F bir Akademi kulağa ne kadar güzel geliyor değil mi? Ama bu böyle C V'mi yollayayım beni alsınlar, ben zaten süper araba kullanıyorum, makas, rol hepsi var bende türünde bir akademi değil. O nedenle çok heyecanlanmayın. Şaka bir yana artık her F bir takımının bir tane de F bir Akademi aracı olacak. Peki nedir bu F bir Akademi? Önümüzdeki yıldan itibaren on Formula bir takımı yeni bir seride yeni bir pilot ve yeni bir araçla yarışacaklar. Kısacası tüm grid yeni bir maceraya atılıyor. F bir takımlarının destekte bulunacağı bu serinin adı F bir Akademi. Adından da anlayacağınız gibi F birin akademisi olarak görev görüyor ama sadece kadın pilotlar için. Erkek sineğin bile <laughs> giremeyeceği bu seride önümüzdeki yıldan itibaren her F bir takımının desteklediği bir pilot ve araç olacak. Mercedes, Ferrari, Red Bull ve diğer markaların renk düzenleri F bir Akademi araçları üzerinde yer alacak. Akademinin ana hatları bu şekilde ama yine de aklınızda bazı soruların oluştuğuna eminim. Gelin sorularınızı birlikte cevaplayalım. Formula birin son zamanlarda en çok önem verdiği şeylerden biri spordaki çeşitliliği artırmak. Bunun bir parçası olarak da kadınların motor sporlarında daha çok rol bulabil-, kadınların motor sporlarında daha çok rol bulabil-, motor sporlarında daha çok rol bulabil-, <laughs> Bunun bir parçası olarak da kadınların motor sporlarında daha çok rol bulabilmesini sağlamak önceliklerden biri. Gerek pist üstünde gerek pist dışında daha çok kadının F birde yer alabilmesi ve eşit şanslara sahip olabilmesi için birçok çalışma mevcut. Bu çalışmalardan en somut olanı ise W Series'ti. Kadınların F birde mücadele edebilmesi için destek serisi olarak gerçekleştirilen W Series F bir ile aynı hafta sonları yarışıyordu ve gridde sadece kadın sürücüler vardı. Bu seri kadın sürücülerin yarış arenasındaki basamakları tırmanması ve potansiyel olarak kırk yedi yıldır F birde yarışan ilk kadın sürücüyü yetiştirmek için oluşturuldu. Seri sürücülere yarışmaları için fon da sağladı. İlk iki sezonunu başarıyla tamamlayan şampiyona geçtiğimiz yıl ise finansal sorunlar yaşamaya başladı. Amerikalı bir yatırımcıyla yapılan anlaşmanın suya düşmesinin ardından organizatörler geçtiğimiz sezonu yarıda kesmek zorunda kaldılar. Çünkü yedi buçuk milyon dolar kadar borçları varmış. Sezonun yarıda kalmasının ardından gerekli finansman bulunamadı ve seri kapandı. W Series'in çökmesi ve sezonun yarıda kalması tahmin edersiniz ki F birin imajı için hiç iyi olmadı. F bir gibi her gün milyon dolarların uçuştuğu bir sporda bu tarz bir projenin devam etmesi için gerekli olan finansmanın bulunamaması çok eleştirildi. Özellikle de F birin popülaritesinin zirve yaptığı bir dönemde W Series'in ihtiyacı olan yaklaşık on milyon dolarlık rakamın sağlanamaması ise F biri biraz küçük düşürdü. Bu konuda en bilinçli isimlerden biri olan Lewis Hamilton'dan F bir yönetimini sert bir şekilde eleştirmişti. Hamilton, Formula bir W Series'in çöküşü konusunda yüzde yüz sorumlu. Formula birin tüm geçmişi boyunca sporda kadınlara yeterince odaklanılmadı. Şu anda da yeterince vurgu yok. Orada yapılan işi yeterince öne çıkarmıyorlar. Organizasyonun Formula birin ve Liberty'nin bu kadar iyi iş çıkardığı bir dönemde maddi boşluğu doldurmak için yardımcı olmaları çok aşırı olmazdı. Sektörümüzde yönetim kurulu genelinde yeterli temsili yok. Genç ve harika sürücülerin Formula bire ulaşması için gerçekten bir yol yok. Buna rağmen bazı insanlar çıkıp asla kadın bir F bir pilotu göremeyeceğiz diyorlar. Bu iyi bir ifade değil. Bu konuda daha fazlasını yapmamız gerek demişti.
W serisinin iki bin yirmi ikide sadece birkaç milyon dolar bulunamadığından dolayı batmasının ardından birçok haklı eleştiriye maruz kalan Formula bir, iki bin yirmi üç sezonu için ipleri eline aldı ve bu sefer daha büyük bir oluşum hazırladı. F bir Akademi. İsimdeki değişimden dahi F birin artık bu işe daha çok dahil olduğunu görebiliyorsunuz ve iki bin yirmi üçün kış aylarında serinin birçok reklamı yapıldı. Serinin yöneticisi olarak eski Williams test sürücüsü Susie Wolff atandı. Aynı zamanda bizim sevgili Toto'nun eşi olur kendisi. Sadece kadın pilotların yarıştığı bu serinin amacı kadın pilotlara pist üstünde test ve yarışlar için daha fazla zaman vermek, ayrıca onlara mental, fiziksel ve teknik açıdan destek olmak. Tüm bunları yaparak da F üç, F iki ve en sonunda F bire giden bu yolda onlara yardımcı olmak ve bu serilerde şans bulmalarını sağlamak. F bir Akademi'nin ilk sezonu yedi yarış hafta sonu ve toplamda yirmi bir yarıştan oluşuyor. Serinin ilk yarışı Avusturya'daki Red Bull Ring'de yirmi sekiz yirmi dokuz Nisan'da gerçekleştirildi. Sonraki yarışlar ise sırasıyla Valencia, Barcelona, Zandvoort, Monza ve Paul Ricard'da devam etti. Şampiyona yirmi bir yirmi iki Ekim'de gerçekleşecek olan Amerika G P hafta sonunda son bulacak. Şu ana kadar gerçekleştirilen tüm yarışların geniş özetine F bir YouTube kanalından ulaşabilirsiniz. Sürücüler yıl boyunca toplamda on beş gün test süresine sahip oluyor. İlk testler sezonun başlamasından iki hafta önce on bir on iki Nisan'da Barcelona'da gerçekleşti bile. Şampiyonada on beş araç yarışıyor. Art, Campos Racing, Carlin, M P Motorsport ve Prema olmak üzere beş takım şampiyonada yarışıyorlar ve hepsi üç pilotla griddeler. F bir Akademi Formula dört düzeyinde araçlarla yarışıyor ve F iki ve F üçte de olduğu gibi tüm araçlar aynılar. Yani herkes aynı spek ile yarışıyor. Araç ayarları dışında bir fark olmuyor. Araçlarda Tatuus T dört yüz yirmi bir şasi ve yüz altmış beş beygirlik Autentico motoru mevcut. Pirelli Formula bir ve diğer destek serilerinde olduğu gibi F bir Akademi'nin de lastik tedarikçisi konumunda. Hafta sonu formatı ise şu şekilde. Sürücülerin pist üzerindeki zamanını maksimize etmek için her yarış hafta sonunda üç yarış düzenleniyor. Her hafta sonu kırk dakikalık antrenman seansları ile başlıyor ve on beşer dakikalık iki sıralama seansı ile devam ediyor. İlk sıralama seansı birinci yarışın başlangıç gridini belirlemekte. İkinci sıralama seansı ise üçüncü yarışın gridini belirliyor. İkinci yarışın gridini ise birinci yarışın sonuçları belirliyor. Biraz karışık. Birinci yarışı ilk sekizde bitiren pilotlar ikinci yarışta ters sıradan start alıyorlar. Yani ilk yarışı kazanan isim ikinci yarışa sekizinci sıradan başlıyor gibi düşünebilirsiniz. Bu ikinci yarış diğer iki yarıştan farklı olarak yirmi dakika sürüyor. Bir ve üçüncü yarış ise otuz dakika sürüyor. İki ana yarışın puan sistemi F bir ile aynı. Daha kısa sürecek olan sprint yarışında, yani ikinci yarışta Formula iki ve Formula üç gibi sadece ilk sekize giren pilotlar puan alıyor ve galibiyetin sahibi on puan topluyor. Ayrıca iki sıralama seansında da pole pozisyonunu kazanan pilota iki puan veriliyor. üç yarışta da en hızlı turu atan pilota ilk onda yer aldığı takdirde ekstra bir puan daha verilmekte. Şu ana kadar seriye gelen yorumlar çoğunlukla pozitif ve kesinlikle W serisine kıyasla daha büyük bir çaba ve yatırım söz konusu. Biraz da olsa eleştirilen tek konu serinin canlı yayınının olmaması. Serinin hiçbir yerde canlı yayınlanmaması nedeniyle F birin yeni seriye ve sürücülere ilerlemeleri için ihtiyaç duydukları platformun sağlayamadığına dikkat çekenler oldu. Ayrıca F bir Akademi bu yıl F bir ile aynı hafta sonları yarışmıyor. Bu destek serisi iki bin yirmi dörtte F birin destek serileri arasına katılacak ve aynı hafta sonu pistte olacak. Bu sezon sadece Austin sezon finali F bir yarış hafta sonunun parçası olacak. Her şeye rağmen şimdilik F bir Akademi'nin iyi bir ilk yıl geçirdiğini söyleyebiliriz.
Şimdi gelelim herkesin merak ettiği kısma. Önümüzdeki sezon ile birlikte F bir Akademi F bir ile aynı hafta sonları yarışmaya başlayacak ve on beş aracın on tanesinde F bir takım logoları ile renk düzenlerini göreceğiz. Ayrıca her F bir takımı serideki on beş pilottan bir tanesiyle anlaşacak. Geriye kalan beş araç ise başka ortakları olan sürücüler tarafından doldurulacak. Önümüzdeki yıldan itibaren on F bir takımı on beş araçtan birine birer sürücü atayabilecek ve aynı zamanda kendi logolarını kullanacaklar. F bir Akademi sürücülerini mevcut on takımla ilişkilendirmek serinin bilinirliğini kesinlikle artıracaktır ve daha çok kişinin en azından seriye göz atmasını sağlayacaktır. Dolayısıyla seri için kesinlikle büyük bir adım. Ayrıca bahsettiğimiz gibi F bir Akademi gelecek sezondan itibaren F bir hafta sonlarında yarışacak ve yüksek ihtimalle canlı yayınlarda başlayacaktır. Kısacası serinin geleceği parlak gözüküyor. Bana sorarsanız bir kadının F birde yarışması gerçekten harika olurdu. Ancak o koltuğa gerçekten hak ederek oturmasını isterim. Yani sadece ilgi çekmesi için makyajlı, fotojenik bir hanımı o koltukta görmek istemem açıkçası. Erkekleri zorlayan, onlara atak yapabilen bir kadın sürücü hayal etsenize. Güzel olurdu. Bunun dışında seneye F bir takımlarının renkleriyle pistte dolaşacak kadın pilotlar kesinlikle W serisine göre çok daha ilgi çekecektir. Türk kadın pilot adaylarımız için konuyu anlatacağım. Öncelikle genç, yetenekli ve senenin yarısını Avrupa'da geçiriyor olmanız gerekiyor. Akademinin dikkatini çekebilmeniz için Avrupa'daki genç sürücü programlarına katılmak, bazı yarışlarda başarı göstermek çok işinize yarayabilir. Para elbette her zaman ön planda ancak akademilerde yeteneğiniz daha ön plana çıkıyor. Motor sporları yükselmesi ve hedeflere ulaşılması en zor sporlardan birisi. Ama bu hevesinizi kırmasın. Çalışmaya devam. Şimdi sizin fikirlerinizi alalım. F bir Akademi'ye bir şans verip izleyecek misiniz? Sizce F bir Akademi önümüzdeki on yıl içerisinde F birde bir kadın pilot görmemizi sağlayabilir mi? Düşüncelerinizi her zaman gibi yorumlara bekliyoruz. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.